Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte poğaça tarifi yapacağız. Önce yağ dökeceğiz. Damlıyor arkadaşlar, çok güzel. Bitti. Şimdi sıra yoğurtta. Yoğurt da çok ağırmış. Ops. Yoğurt da bitti. Sıra ay bunda galiba. Neyse. Şimdi sıra hamur kabartma tozunda. Bitti. Şimdi karıştırıyoruz. Karıştırmak biraz uzun sürecek arkadaşlar. Karıştırmaya devam ediyoruz. Sıra unda. Sonra da tuzda. Şimdi karıştıralım. Evet arkadaşlar, karıştırıyoruz. Biraz kıvam aldı, sertleşti. Zor karıştırıyorum. Şimdi biraz kıvam aldığı için şöyle masanın üstüne koyayım. Sıra arkadaşlar birazcık daha yoğuralım. Evet arkadaşlar, buradan alarak yuvarlak yapıyoruz. Sonra içine de peynirimizden koyacağız arkadaşlar. Bunları da kapatalım. Evet arkadaşlar, koyuyoruz. Bazen peynirlerini koymayı unutmuşum.
Şimdi arkadaşlar yumurtaları sürmeye devam ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi poğaçalarımızı fırına götürüyoruz. Haydi fırına! Evet arkadaşlar, poğaçalarımız oldu. Hepinize afiyet olsun.